Sizlere şeyi göstereceğim. Ya Tall Chicken'ı biliyorum kardeşim ama çok korkunç olduğu için çekmeyeceğim. Sadece onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ya Tall Chicken bayağı ya dünyanın en korkunç jumpscare'larına sahip arkadaşlar. Size ICU nasıl alır onu göstereceğim. Bayağı kolay bir mantık. Bakın envanterimde var. Bakın envanterimde şu an ICU var arkadaşlar. Ok koyayım isterseniz. Bakın. ICU. Vallahi ICU. Bunu siz bakınca tabii ki gelmiyor. Şu an önümde gerçekten bir ICU var. Sen ICU'sun he. Artık IP'sun. Neyse kardeşim. Arkadaşlar size bunun uçunu göstereyim. Zaten klasik. Play diyoruz. Ya gerçekten yeter. Offline. Ve en alta inip şurada sol altta Town 3F RTL diye bir haritamız var. Şu an bakın tıklıyorum. O harita şu an oraya girdik. Ve bakın arkadaşlar. Merhaba Chicken abi. O günlerden de selam diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir use ICU var. Bakın ICU var. ICU'muz var. Gerçekten hile yaparak yapmadım. Oyun orijinal. Geliyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle buradan gelip böyle yapıyorsunuz. Ve sonra böyle geliyorsunuz. Ve baktığınızda gerçekten envanterinizde duruyor. Yalan değilse gerçekten bir deneyin. Bir de Tall Chicken'ın nerede olduğunu söyleyeyim. Yine saat 00'da kardeşim. Arkadaşlar saat 00'da saat 00'ya yakın ama ben denemeyeceğim. Çünkü bayağı korkunç bir şeymiş. Şu kara delik diyorum. Arkadaşlar bakın. Şu bakın şura. Buradan ya saat 00'da şurada bir göz çıkması gerekiyor herhalde, bilmiyorum. İşte oraya girersek içeride Tall Chicken olacak ve nasıl sesler çıkardığını size örnekle göstereceğim. İlkinde bakın. Belki şöyle bakın. Dur bekleyin. Böyle bir ses çıkartıyor. Ve sonradan çığlık sesleri ve siz arkadan yaklaşırsanız bom diye filan sesler çıkartıyor. Ve bayağı korkunç bir şey. Bence Rüzgar bunu atsın. Ya çünkü ben yok GapChat'ten baktım kardeşim arkadaşlar. GapChat'ten baktım. Ama GapChat'i silip yüklemek zorunda kaldım arkadaşlar. Mecbur kaldım.
Onun için o şey gitti. Ne yapsak? Dur. Niye alsak buradan? Fotoğrafı alalım. Dur, fotoğraf almayalım. Niye alsak? Beynim yandı. Goat Simulator efsane oyun. Neyse, böyle kalsın. Analizleri zaten şeylik var.
Efe.
Evet arkadaşlar, bana inanmadıysanız Chicken Gun'a girip bu arada bunu yapabilirsiniz. Gerçekten böyle bir şey var. Ve Rüzgar da ne olur bunu çeksin bakın arkadaşlar. Ben vallahi korkuyorum. Sesi sıfırlasam bile korkuyorum. Ve yapmak istemiyorum gerçekten. Gerçekten yapmak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten arkadaşlar, böyle bir şey yapmak istemiyorum. Ve bunun korkunç olduğunu biliyorum. Bayağı korkunç arkadaşlar. Bir de Goat Simulator'da gerçekten yardım falan aldım. Neyse. Böyle bir videomuz oldu. Ve videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.